Evet, soğuk bir İstanbul kışında, karların içerisinde bugün Asmalı sahnedeyiz.
Ay.
Sanat aşkımızdan, dışarısı bir sürü gerçekten de seyretmeye gelen seyirciler. Karda kışta ben tebrik ediyorum artık.
Değil mi?
Evet.
Teşekkür ediyoruz gelenlere.
Ee, sıcacık bir oyunla ısınacağız şimdi diye düşünüyorum.
İnşallah. Düşünüyoruz ama oyunumuz komedi değil.
Canın sağ olsun. <laughs> Canın sağ olsun.
Ama sıcak. Yani.
Sıcak.
<laughs> Sıcak yani.
Baharda geçiyor.
Ya bir dakika, sizler sizler sıcaksınız. Ee, arkadaşlar hani
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
görünce gözlerinin içi gülüyor olur ya, işte iki arkadaş da öyle. Misal.
Sağ olun.
Bu oyun ne anlatıyor?
Bu bir rastlantısal karşılaşma hikâyesi. Eee, iki kişi karşılaşıyorlar.
Hı hı.
Daha sonra, eee, adamı bir adam kadını birine benzetiyor. Daha eski, iii, sevgilisine benzetiyor.
Hı hı. Hı. Eyvah.
Oradan bir sarmaya başlıyor. Bir nokta sonra bakıyoruz ki adamın aslında ps psikolojik sıkıntıları var, kişilik bozuklukları var.
O adam şu adam oluyor.
Bu adam.
Başka da adam olmadığı için. <laughs>
<laughs> Ertaç Yıldız. <laughs> Başka adam olmadığı için. <laughs> Evet Sibel.
Psikolojik psikolojik sıkıntıları var. Kadını başkasına benzetiyor ve bir nokta sonra tehlikeli olmaya başlıyor artık kadın için.
Hı hı. Aman Tanrım.
Eee, bir geçmiş yolculuğu yapıyorlar birlikte.
Hı hı, hı hı.
Hem kadın kendi geçmişine yolculuk yapıyor hem de erkek kendi geçmişine yolculuk yapıyor ve birlikte olduğuna inandığı geçmişine yolculuk ediyor. O yolculuktan parçalar görüyoruz.
Ay, evet.
Sonrasında gelip görecekler.
Allah kerim diyorsunuz. Demek ki sokakta e, tanımadığınız birilerinin peşine takılıp da gitmeyeceğiz arkadaşlar.
Gitmeyeceğiz.
Bu bir ders. <laughs> Evet.
Evet, o sokaktaki adam benim.
Ertaç, o sokaktaki adam sensin.
Evet.
Azıcık kasketini alırsan yüzün gözükecek diye düşünüyorum.
Fazlasıyla. Şu nasıl?
Evet.
Komple.
Aa, süpersin. Süpersin.
<laughs> Komple.
Böyle bakalım. Komple çıkar.
Hazırım efendim. Evet.
Hazırsın efendim. Aa, işte yani oyun hakkında konuşuyoruz.
Ee,
Ee, sende neler uyandırdı? Etkilendin mi? Bir erkek olarak neler hissediyorsun böyle bir durumda gözetmen?
ya şöyle bir şey, biz e, Ocak ayında işte oturup konuştuğumuzda e, Sibel Tomaç, oyunumuzun yazarı yönetmenidir aynı zamanda.
Hı.
E, oturup konuştuğumuzda e, karakteri anlattı, hikayeyi anlattı. E, direkt de bana gelince hikaye, ben biraz mutlu oldum.
Hı.
Ya çünkü e, uzun zamandır hani böyle bir oyun içerisinde e, bulunmamıştım. Daha doğrusu öncesinde de böyle bir şey, e, oyunun içerisinde bulunmamıştım ama yani duyunca heyecanlandım. E, Sibel abla da sağ olsun e, dedi ki birlikte yapalım dedi bu projeyi.
Hı hı.
E, geldik girdik, e, tamamen e, çoklu kişilik bozulması yaşayan bir karakteri oynuyorum ben burada. E, kişilikten kişiliğe, karakterini henüz bulamayan, tam anlamıyla oturmayan, disosyatif dediğimiz bir hastalık e, sebebiyle e, kafası sürekli gel git yaşayan bir karakteri oynuyorum.
Hı.
E, işte gayri ihtiyari yoldan geçerken e, bir kadınla tanışıyor ve Damla ile tanışıyor.
Damla. Sen de Rıza.
Evet, Rıza.
<laughs>
E, geçmişteki biri, e, geçmişteki eşine benzetiyor onu.
Hı hı.
Derken bir bankta e, hikaye başlıyor.
Evet, dekor sahnedeyiz bu arada.
Evet.
Evet. Asmalı sahnede sahnedeyiz efendim.
Bu arada dekoru da işte tasarlarken e, Sibel abla çok sade olmasından yanaydı.
Hı hı. Evet.
E, yani biz Hikayenin ön planda olmasını istedik her defasında. Konuşurken de bunu e, fikrimizi beyan ederken de dedik ki çok böyle sade bir şey olsun.
Evet.
Hikaye ön planda kalsın, oyunculuk ön planda kalsın.
Hı hı, hı hı.
Dedi ki dekorumuz böyle aman aman olmasa da e, hikayeyle biz zaten işi götüreceğimize inandığımız için bir bant bize yetti.
Evet. Hı hı. Yetti.
Hikaye boyunca, oyun boyunca.
Arkada bir midye tepsi var.
Evet.
Midyeler var içerisinde.
Gerçek midyemiz var.
Rıza, Rıza, Rıza burada bir midye satıcı.
Rıza esasında midyeci. Ha, midye
Belli
Midye satıcı.
satıcısı.
değil o. Göreceğiz oyunda.
Ha, göreceğiz. O da mı?
Tabii.
Arada inkar ediyor ama aslında midye satıcısı.
Midye. <laughs>
Evet. Açayım mı bir tane?
Açma, teşekkür ederim.
Gerçekten mi?
Ya hayatta hiç yemediğim şeydir sen. Ben onun tadını bile bilmem.
Ya oyundaki bir karakteri hatırlattınız bana.
İzmirliyim ama ben e, midye... <laughs>
Gerçekten.
İzmirliyim ama hiç tadını bilmediğim bir şeydir. Açıp da böyle asla yemediğim bir şeydir. Özür diliyorum, yemeyeceğim.
Gerçekten.
Yemiş kadar oldum, teşekkür ederim. <laughs>
İlk muhabbetimiz de böyle oluyor Rıza'yla.
Evet. Tabii
<laughs>
Aa,
tabii.
Bana midye ikram etmeye
vay Rıza, evet.
Evet.
çalışıyor. Ben yemiyorum.
Yemeseydin, yemeseydin.
Yemiyorum. <laughs>
<laughs> Gazoz ikram eder gibi midye.
Bütün, bütün oyun boyunca yedirmeye çalışıyor. Midye ye, midye ye diye.
Aa, çok fena, evet.
E işim bu, para kazanmam lazım.
<laughs>
Biliyorsunuz durumları.
Arkadaşlar gelip seyredin. Böyle iki tane enerjisi birbirini tutan muhteşem insanlar neşe içindeler. Gelin sahnelerimiz yalnız kalmasın. Bakın karda kışta bile burada görev aşkıyla sahne alacaklar biraz sonra.
Evet.
Gerçekten de talep var, dışarıda bir sürü insan bekliyor. Oyun başlamak üzere bu arada.
Sağ olsunlar.
Ben zamanınızı almayayım daha da
Çok
Çok teşekkür
fazla.
teşekkür ederiz. Sağ
ediyoruz.
Yolunuz apaçık olsun.
olun efendim. Hepimize.
Oyunumuzun adı ikide bir. Size nasıl ulaşacaklar? T Tiyatro'nun sayfasında.
Tiyatro Teğet'in Instagram, e, sosyal medya hesaplarından ulaşabilirler.
Hı hı. Sosyal medyadan.
Sibel Tomaç ben, oyun yazarı ve yönetmeniyim.
Evet.
Benden ve Ertaç Yıldız da e, oyuncumuz.
Öğrenebilirler. Bu arada ayın on yedisinde Kat sahnedeler.
Tabii ki. Evet.
Kaçırmayın diyorum.
Gayrettepe'deyiz. Bekliyoruz.
Evet.
Bekliyoruz efendim.
Alkışınız bol olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Hepimizin, hepimizin.
Ayağınıza sağlık. Ayakkabı biraz vurdu da. Of.
Tatile mi gidiyorsun? Pek şanslısın ha. Buralarda pek tatile giden olmaz. Yalnız başına yaşıyormuş ha. Yalnız. Yalnız. Ne diyordum? İşte kocası öldüğünden beri yalnız yaşıyormuş. Bir bakınca size evlenmek isteyen birisi gibi mi göründü?
Yok yok, onu demek istemedim de yani. E, madem durumu da iyiymiş, hani bir düşünürsünüz diye düşündüm. Yani.
Ama zamanında kaçırdığı için de hınçlı. Neden kaçtın?
Kim?
Sen?
Neyden?
Benden?
Yok yok, ben kaçmadım ki, buradayım.
Hadi itiraf et. Başka biri vardı değil mi?
Ne, ne, ne diyorsunuz?
Bırak bu sizli bizli ayaklarını. İlk anda tanıdım seni.
Beni. İzin verir misiniz lütfen, geçeyim şuradan.
Bir saniye. Nereye gidiyorsun? Ha? Ne yapacaksın?
Ya çantamı alıp gideceğim, o kadar, lütfen bir izin.
Bana bak.
Ben de.
Riri'ye ne oldu?
Riri?
Ha?
Riri kim?
Sen bana Riri derdin.
Kim?
Sen?
Ben.
Ben de sana Didi derdim ha?
Didi mi?
Ha? Kız hatırlasana, Kaya'nın şarkısını dinlerdik.
Bizimkisi bir aşk hikayesi. Siyah.
Falan yok ortada.
İstediklerini yapmadı, sen de kesip biçtin içine sığdırdın değil mi? Şş, bana bak kız, tek parça mı?
Ne?
Mayokinini soruyorum, tek parça mı yoksa böyle ayrı ayrı mı? Ne yaptın bakayım, içine nasıl sığdırdın? Cesedi diyorum kızım, tek parça mı yoksa parçaladın mı? Niye bu şekilde konuşuyorsunuz anlamış değilim.
O benim gibi konuşmaya başladı, ben de onun gibi. <clears throat> Bakın siz deminden beri bana midye satmaya çalışıyordunuz ya, onun için diyorum.
Dokunma teyze, dokunma teyze, dokunma teyze, dokunma istemiyorum teyze, istemiyorum, istemiyorum teyze, istemiyorum teyze.
Alacağım ve gideceğim, o kadar. Tamam. Tamam, dokunmuyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Gitmedin değil mi dedi? Artık benimsin, artık benimsin, artık gitmeyeceksin değil mi dedi? Artık gitmeyeceksin değil mi? Artık bir sen varsın.
Ver. Al. Ver. Şimdi nefesi alıp içinde tut. Diye.
E aramadı mı onu?
Aramadı tabii ki. Ya aranmak isteseydi herhalde telefon numarasını falan bırakırdı değil mi? Ama çekti gitti. Hem
Başladık sohbet etmeye. Anasını anlattı, akrabasını anlattı, onu anlattı, bunu anlattı falan filan derken ayaküstü yarım saat geçti. Ha, bizim arkadaş da artık sıkıldı üf, üf falan filan derken köşeye geçti bekliyor.
bana göre değil. Ben kurallara uygun yaşarım bir kere.
Eminim öyledir, öyle. Öyle.
Yetiştin onu demiyorum ya da sen anlattın ya hani o e- evlendiniz sonra boşandınız falan. Hatırlamıyor musun bunları?
Hatırladım.
Ne? Sakin ol.
Yine mi oldu abla ya?
Sakin ol bak, sakin ol. Sadece sakin ol.
Oo, sizin muhabbeti de bilirim yani.
Olsun.
Hıyarım var yere tuzla kaşık.
<coughs> Canım eğitim almak güzel bir şey değil mi?
Ee,
Bunda ne kötülük var?
yok yok, bunda kötülük olur mu yani?
Yani sen size zahmet sadece tarif edin.
Ya ne zahmeti ya? Ben de geleyim ya size.
Yok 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 lütfen.
Ben götürürüm yani, şey yaparım yani.
Yok sadece tarif edin ya. Yok yok götürmeyin.
Yok yok bir şey yok ya.